Hani bize anlatsana.
Şimdi altmış yedi yıl, kırk beş doğumluyum. altmış yedi yıllarında askerliği bitirdim. Daha önce hayvancılık yapıyorduk. Buralarda iş sahası falan yoktu. Bir arkadaşın teşvikiyle, o öldü, Allah rahmet eylesin. Klarnet almaya karar verdim. O zamanın parası paramız da yok. Babam bir ev yatağı sattı sekiz yüz liraya arsa. beş yüz lirasını bana verdi. Oradan klarnet almaya karar verdim. Marmaris'te yoktu. O bu müzik aleti satan yer. Muğla'da da yoktu.
Sen klarnetten önce bir şey çalıyor muydun?
E, flüt çalıyordum, kaval çalıyordum.
Ha, şey koyun arkasında falan.
Evet, evet. Ondan sonra gittim İzmir'e. İzmir'de Mega diye bir mağaza vardı, tek mağaza. Oradan dört yüz liraya. Hala duruyor o klarnet. elli bir yıldır çalıyorum aynı klarneti. Aldık klarneti kendi kendime. Ondan sonra o teşvik eden arkadaş beni yanına aldı. Düğünlere başladık ufak tefek. Ondan o, o zaman da Apollo falan yoktu yani. Öyle düz çalıyorduk. Ondan sonra bir Marmaris'te Yedi Baharlılar diye bir grup vardı. Beş kardeşler derlerdi. Biz düğünde denk geldik. Bir öldü ya, Allah rahmet eylesin. İsmail diye birisiydi. Beni şöyle bir kenara çekti. Sen nerelisin falan dedi bana. İşte ben Taşlıcalıyım. Seni ben çağırsam dedi, gelir misin dedi. Ama güzel çalıyordu. Beş, hepsi kardeşti. Hatta bir tanesi radyo evindeydi.
Gelirim dedim, ben zaten istiyorum. Güzel baktım adama, güzel çalıyor. O zaman da fazla gelen giden de yoktu. Bana pusula yazardı. Telefon da yoktu köylerde. Sigara kağıdının üzerine işte filan gün Marmaris'e gel. Giderdim. Düğünler yapardık. Ondan bir şeyler öğrendim yani. Güzel çalıyordu. Ondan sonra kendi başımıza arkadaşlar grup kurdum. Düğüne bak, yetmiş yılında havalı hoparlör çıktı. Hapol, cami hoparlörler var ya.
Evet.
Ondan çıktı. Para da yok. Üç arkadaş, dört arkadaş birleştik. O şeyi almaya para, düğün yapıyoruz ama para yok yani. Karnımız anca doyuyor.
Düğününü hangi sene yaptın? İlk yani düğüne gittiğinde.
İlk, ilk düğünü altmış yedi yıllarında yaptım.
Burada mı yaptın?
Evet, dört lira para aldım. Dört lira. Dörder lira para taksim ettik. O zaman araba falan yoktu. Yayan gidiyorduk. Düğünü bitiriyorduk, yayan geliyorduk buraya. E şimdi Allah'a şükür her şey var yani, düzenli.
Gerek mi gidiyorum? Şimdi
Öyle aşağı yukarı öyleydi. Ondan sonra işte düzeni kurduk, grup kurduk. Düğünlere başladık. O zaman da turizm yoktu. Yaz kış, şimdi e, burada kışın oluyor düğünler.
evet.
E, o zaman da yaz kış. İşi zaman geçti, restoran falan açtılar.
Evet.
Restoranda çalışmaya başladık. on sene burada bir Serçe diye bir liman var. Arkadaşım bir restoran açtı. Orada on sene turistlere çaldık.
Saklamada yüz liman biz olacak doyuyor.
O, e, oynatıyorduk oyun havaları falan.
Evet, turistlere ne çalıyordunuz?
Türk gelirse şarkı markı çalıyorduk. Hatta bu evi birisi aldı bana, öldüyse Allah rahmet eylesin. seksen üç yılıydı. Şimdi çalarken o zengin bir adam, vatan konserve sahibiyim dedi ya bize. Bizi böyle merak etmiş, oynatıyorduk turistleri, eğlendiriyorduk. Hanıma demiş ki, biz, tabii onlar fazla tehna yer, sahne şey yani, tehnaydı yer. Biraz sakin yerdi. Biz bunu dönüşte demiş, bir hafta sonra gelelim, o klarnetçiyi bulalım demiş. Kendi anlattığına göre yani. Şimdi bir akşam üzeri yine restoranda aynı tekne geldi. Oradan teknenin başına çıkmış adam, o bizim klarnetçi orada mı demiş. İş sahibi de burada efendim falan derken başladı, dolapta ne varsa yapın dedi adam. Bağırıyor böyle. E, tabii restoranı da hazırladı. Kendisi, ailesi, işçileri, bir yemekçisi, aşçısı derken geldiler.
Evet. Orada onlara çaldınız.
Ondan sonra ha, yemek yediler falan derken ha, dedi ki bana hadi bakalım usta dedi. Neyse başladım bir Taksim'den Maksim'den bir şarkıdan tuttu, o zamanın yüz lirası çok para. Sekiz tane yüzlük attı.
Şimdi sekiz yüzük atası benim elim ayağım böyle. <laughs> Heyecanlandım yani de öyle para görmedik düğünlerde.
Evet. Evet, bir dakika.
Kullanların.
Evet. Eskiden zurnacıya, davulcuya pek kız vermezlermiş. Nasıldı? Yengemi nasıldı yani?
Yok öyle bir şey yok ya. Bilmiyorum. Belki daha eskiden de öyle bir şey var ya. Hani davulcuyla zurnacıya öyle bir şey vardı ama şimdi öyle bir şey yok yani.
Ha, yengemi nasıl buldun?
Yengeni
Akraba şey.
şöyle anlatayım. Annem öldü. Üç erkek, benim büyüğüm vardı sağda. Babam vardı Allah rahmet eylesin. Üç erkek kaldık biz. Ben bekar, birader kardeşim bekar. Şimdi üç erkek kaldık. Şimdi ağabeyim vardı emekli. Öğretmen öldü, dedesi.
Evet.
Dedesi olur. Ya dedi gittim dedi, ben sana bulacağım dedi. Benim bir akraba var dedi. E işte gitti. Benim dayımı falan dedi kayınpeder ha. Ben sözüm geçer dedi. Allah rahmet eylesin. Gittik anlaşmış aldık işte. Öyle evlendik.
Evet.
İki çocuğumuz oldu. Yok çok oldu da. Öldü yani. Yedi tane çocuk. Önceden oldu, öldü. Doktora götürdüm, öldü. Doktorda o Muğla'da doğum yaptırdım, yine öldü. Sonunda iki çocuk sonra oldu. Bir oğlan, bir kız. Biz de kestik. Allah'a şükür. Şimdi Marmaris'e yerleştiler. Biz bu arada kör olayı kaldık. Kız var Marmaris'te, oğlan var.
Evet. Gene bu civarın düğünlerini, köy düğünlerini sen yapıyorsun.
Öyle aşağı yukarı. Evet.
Evet. Şimdi ekipte kimler var?
Ekipte keman var. İsteğine göre düğün sahibinin. Altı kişi oluyoruz genelde. Bazı yedi sekiz kanun falan istiyorlar. Ve durumları iyi olanlar yani.
Ee, para kazanabildin mi bu işten?
Para karnımız doyuyordu. Ele muhtaç olmadık başkasına. Hiç borçlu geçmedim. Ama zengin de olmadım. İki çocuk oldu. Evlendirdik. Ev sahibi yaptık. Marmaris'te ev aldılar, yardım ettik. Öyle rezil olmadık yani. İyi kötü köy yerinde hayatımızı sürdürdük bu yaşa kadar. Yaş yetmiş üç. Hala yapıyoruz. Mesela üç gün önce Selmiye'deydim.
Evet, yaş yetmiş üç hala üflüyorsun klarnete.
Güzel düğün. E, üflüyorum. Şimdi oğlan da var daha benden, onu ben
Oğlan da bizim gelenekçidir.
Hmm. Evet. Şimdi ee,
Hem aşçılık yapıyor hem
emekli olduk.
emekli oldun. Bu işten mi emekli oldun?
Evet.
Yani sen devlete vergi veriyor musun?
Verdim zamanında. Çok.
Nasıl verdin?
Çok.
Yani bu çalgıcılık vergi müzisyen diye.
Ha, müzisyen diye geçti, evet. Şimdi o zamanın ben burada kahveler, bakkallar, marketler vardı.
Evet.
Onlardan fazla vergi veriyordum ben. Ondan sonra emekli olduk. Anlatayım, birisi sen enayi mi vergi verecek dedi. Öyle bir şey anlatayım mı?
Anlat anlat buyur.
Şimdi vergi yatıracağım. Kaç yılıydı ya?
Sen nasıl vergi mükellef oldun?
Ee, çalışıyor de yani şey, çalışıyor. Müzik, müzisyen efendim.
Şikayet mi ettiler seni? Eskiden çalgıcılar, düğüncüler vergi veriyor mu da?
Ee, bazısı veriyordu, bazısı kaçak çalışıyordu.
Ha, evet.
Şimdi beni şikayet üzerine üç tane dilekçe. Maliyeci o zaman <laughs> çağırdı beni. Gittim, bak abi dedi. Sen yirmi senedir çalışıyor musun dedi. El yazısıyla yazmış. yirmi sene yıldır çalışıyor, vergisi çalışıyor. Ee, öldü gitti adamlara. Gene o zaman da kızdık da şimdi Allah rahmet eylesin gene yani emekli olduk. O, o zaman da ee, evet.
İyi ki de olmuşum diyorsun.
Velhasılı ödedik. Gün doldu. Dilekçe de emekli olduk.
Evet.
Emekli olduk ama yetmiyor paraya.
Öyle.
Ne olacak ya?
Şimdi artık düğünler öyle klarnet mlarnet yok. Biliyorsun dedim bir orkla bir tane bağlamayla bu işi çalıyorlar.
Ork var. Bazı bazı bayan düğünler nasıl?
Ne kadar sürdüreceksin bu işi? Ne kadar devam edecek daha?
Bu mu? Düğüncülük mü?
Ha, senin işin.
Benim işim mi? Benim ne zaman sen bu işi yapamıyorsun derlerse hemen bırakırım ben. Fakat herkes gözüm abi diyorlar bana. Bak geçen.
Diyorlar bana. Bak geçen hafta Selmi'ye de, sen yeter ki oturuver orada diyorlar yani baştan. Çünkü oğlan da var benim daha güzel. İzmir'e falan gönderdim ben onu.
Evet.
Kursa. Daha güzel genç de.
Evet.
Ee, sonra yanımda arkadaşlar var. Keman var, ork var. E, idare ediyoruz. Çift davul var.
Evet. Peki. Ye- klarnetçi yetiştirdin mi hiç?
Klarnetçi mi?
He.
Yetiştirmem o kadar yetişmedi. O bıraktı kimse.
Evet.
Bak oğlanı biraz yetiştirdim. Ondan sonra İzmir'e gönderdim. Beraber çalışıyoruz.
Şimdi senden sonra bir oğlun var, yetiştirdin değil mi?
Evet.
Bu işi yapacak.
Evet.
Nasıl düşünüyorsun? Yani en azından bu mesleği yapacak birisi var.
Var.
Oğlun var.
O yapar o.
Evet. Peki. Ee, şimdiki müzisyenlere ne önerirsin? Yarım asırlık bir klarnetçi müzisyen olarak. Anlayabildin mi?
Anlayamadım.
Doğru. Şimdiki müzisyenlere, genç müzisyenlere usta bir e, müzisyen olarak ne önerirsin?
Evet. Şimdi önerim daha iyisini yapmak yani. Bu işin. Çünkü zaman
Hani bize anlatsana.
Şimdi altmış yedi yıl, kırk beş doğumluyum. altmış yedi yıllarında askerliği bitirdim. Daha önce hayvancılık yapıyorduk. Buralarda iş sahası falan yoktu. Bir arkadaşın teşvikiyle, o öldü, Allah rahmet eylesin. Klarnet almaya karar verdim. O zamanın parası paramız da yok. Babam bir ev yatağı sattı sekiz yüz liraya arsa. beş yüz lirasını bana verdi. Oradan klarnet almaya karar verdim. Marmaris'te yoktu. O bu müzik aleti satan yer. Muğla'da da yoktu.
Sen klarnetten önce bir şey çalıyor muydun?
E, flüt çalıyordum, kaval çalıyordum.
Ha, şey koyun arkasında falan.
Evet, evet. Ondan sonra gittim İzmir'e. İzmir'de Mega diye bir mağaza vardı, tek mağaza. Oradan dört yüz liraya. Hala duruyor o klarnet.
elli bir yıldır çalıyorum aynı klarneti. Aldı klarneti kendi kendime. Ondan sonra o teşvik eden arkadaş beni yanına aldı. Düğünlere başladık ufak tefek. Ondan o, o zaman da Apollo falan yoktu yani. Öyle düz çalıyorduk. Ondan sonra bir Marmaris'te Yedi Baharlılar diye bir grup vardı. Beş kardeşler dedilerdi. Biz düğünde denk geldik. Bir öldü Allah rahmet eylesin. İsmail diye birisiydi. Beni şöyle bir kenara çekti. Sen nerelisin falan dedi bana. İşte ben Taşlıcalıyım. Seni ben çağırsam dedi gelir misin dedi. Ama güzel çalıyordu. Beş, hepsi kardeşti. Hatta bir tanesi radyo evindeydi.